Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni sezonda başlıyor. Oyuncuları, kanalı ve konusu. Kurtlar Vadisi Kaos dizisi başlayacak mı? iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda yayınlanacak mı? Merak edilen sorulara yanıt vereceğiz. Kurtlar Vadisi serisi bildiğiniz gibi ülkemizde en uzun süre yayınlanan dizilerden birisi olmuştu. Geçtiğimiz sezon Necati Şaşmaz uzun bir aradan sonra yeni bir diziye başlamış ve Nöbet isimli diziyi çekmişti. Yeni sezonda Kurtlar Vadisi Kaos adında yeni bir dizi çekmeye hazırlanan namı diğer Polat Alemdar ve dizi hakkında detayları buraya yanıtlayacağız. Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni sezonda başlayacak mı? Yayınlandığı dönemde reyting rekorları kıran Kurtlar Vadisi dizisi oldukça sevilmiş ve ülke gündemini en iyi analiz eden dizilerden birisi olarak birçok farklı kanalda ekrana gelmişti. Necati Şaşmaz Kurtlar Vadisi ve Kurtlar Vadisi Pusu dizilerinde canlandırdığı Polat Alemdar karakteri ile çok sevilmiş ve dizinin sadece ülkemizde değil dünya çapında sevilen ve çok izlenen bir dizi olmasını sağlamıştı. Karizmatik yapısı ve sesiyle izleyenlerin bağımlı hale gelmesine neden olan ve ülkemizin en çok bağımlılık yapan dizisi olan Kurtlar Vadisi dizisinin iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni sezonda da ekrana geleceği ve yine başrolünde Necati Şaşmaz'ın yer alacağı diziden beklentiler oldukça büyük. Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin konusu nedir, neyi anlatacak? Kurtlar Vadisi Kaos dizisinin gündemi ülke gündemi olacak. Elbette tek tek dizi senaryosunu söylemek güç ancak ülkede en çok konuşulan ve gündemde ne varsa Kurtlar Vadisi Kaos'ta bunlar yer alacak. Kurtlar Vadisi Kaos dizisi Rusya'dan alınan S dört yüz füzelerinden tutun da Amerika'nın F otuz beş uçaklarını neden ülkemize vermek istemeyişine kadar her konuda en çarpıcı gündem konularını izleyicilerine aktarmaya ve hem ülke gündeminden hem de dünya gündeminden haberdar olmalarını sağlayacak. Daha önce gündemi takip eden dizinin oyuncuları çeşitli filmlere de imza atmışlardı. Gördüğünüz gibi birçok formatta ekrana gelen ve özlenen dizilerden birisi olan Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunda yeniden izleyicisiyle buluşmayı bekliyor. Necati Şaşmaz yeni sezonda yeniden dizi oyuncuları ekranda toparlamayı ve diziyi Kurtlar Vadisi Kaos adıyla yeniden başlatmayı hedefliyor. Kardeşine ait yapım şirketinin öncülüğünde geçtiğimiz sezon Show T V ekranlarında yayınlanan Nöbet dizisi beklentilerin altında kaldığı için erken final yapmak zorunda kalmıştı.
Yeni sezonda çok daha cesur sahneleri ile ekrana gelecek olan Kurtlar Vadisi Kaos dizisi yine izleyicileri büyüleyecek. Kurtlar Vadisi Kaos ile ilgili yeni gelişmeler oluyor. iki bin yirmi yılı içinde beIN T V Kurtlar Vadisi Kaos dizisini yayınlamak istediğini Pana Film'e iletti. Ancak Pana Film'e gelen teklif incelendikten sonra son karar verilecekmiş. Pana Film teklifi kabul ederse Kurtlar Vadisi Kaos iki bin yirmi yılında Eylül ayında beIN T V'de yayınlanacak. Gelişmeleri takip etmeye devam ediyoruz. Sizce Kurtlar Vadisi başlar mı? Başlarsa hangi kanalda hangi isimle başlamasını istersiniz? Yorumunuzu bekliyoruz.